Herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Yine bir tavuk tarifiyle karşınızdayım gördüğünüz gibi. Bu sefer markayı kesinlikle belirteceğim ve reklam veya işbirliği değil. Bolez Köyüm diye bir marka. Gerçekten hem lezzetli hem de gezen tavuk olduğunu iddia ediyorlar. Aldım, memnun kaldım ve dedim ki takipçilerimle paylaşayım. Çünkü ister istemez hazır tavukları alıp yiyoruz. Bari ne olsun? Birazcık da lezzetli olsun. Kürdan yardımıyla bazı yerlerini deldim. İkiye böldüm. Her yerini tuzladım güzelce. Sadece tuz kullandım. Tuz da bir yarım saattir bekliyordu. Üzerine mandalina. Yarım mandalina sıktım. Bu kesinlikle tercihe bağlı. İstiyorsanız yapmayabilirsiniz. Ama mandalina asitiyle belki daha da lezzetlendirir. Değil mi? Bilemiyoruz. Bu şekilde birazcık daha tuzda ve mandalinada bekletip 250 derecelik fırında pişireceğiz çünkü. Tavuğu şöyle ızgaranın üstünde pişireceğim. Hemen altına da sebzeleri koydum. Dilediğiniz sebzeyi veya sevdiğiniz sebzeyi tercih edebilirsiniz. Patates, havuç, pancar ve soğan koydum ben. Şimdi buraya orta kısmına da çok az şöyle 1, 2, evet, 3 yemek kaşığına yakın tuz koydum. Küçük bir kavanoz tercih ediyorum. Yoksa büyük kavanoz da yapabilirsiniz ama olmayabilir. Kase de olur. Isıya dayanıklı bir kase de olabilir. Hemen sebzelere de çok az tuz dökeceğim. Rica ediyorum. Ve şimdi etrafına da çok az su, sıcak su ekliyorum. Gördüğünüz gibi hem tuzlu su yukarıya buharlanıp tavuğa gidiyor, hem de tavuktaki yağlar eriyip sebzelere geliyor. Yarım saat oldu. Şimdi bu 250 dereceyi 200'e getiriyorum ve tekrardan ağzını kapatıyorum. Tavuk da biraz iri olduğu için bir saat 10 dakikadır pişirdim ve artık servise hazır. Gördüğünüz gibi tavuğu çıkardım ama hala sıcak olduğu için dokunamıyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet şifa olsun. Yeni yılınızı sevdiklerinizle geçirmeniz dileğiyle yeni videolarda tekrar karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.